Aydilge ve Gül'ün Renkli Pazar Macerası. Güneşli bir cumartesi sabahıydı. Aydilge en sevdiği fiyonklu tokasını taktı ve beyaz kazağını giydi. Annesi Gül mutfaktan seslendi. Aydilge, bugün pazar günü. Taze meyve ve sebzeler almak için hazırlanma vakti. Aydilge heyecanla zıpladı. Pazarın renkli tezgahlarını görmeyi çok seviyordu. Annesiyle birlikte pazar çantalarını alıp kapıdan çıktılar. Sokağın sonuna geldiklerinde pazarın neşeli sesleri duyulmaya başladı. "Taze domatesler burada, ballı meyveler," diye bağırıyordu pazarcılar. Aydilge annesinin elini sıkıca tuttu. Etraf meyve ve sebze dolu tezgahlarla çevriliydi. Gül, "Bak Aydilge, pazar ne kadar da kalabalık ve canlı," dedi. Her yer gökkuşağı gibi renkliydi. İlk durakları sebze tezgahı oldu. Gül, "Hadi Aydilge, bize turuncu olan sebzeyi bulabilir misin?" diye sordu. Aydilge hemen uzanıp parlayan, uzun ve turuncu bir havuç seçti. "İşte burada anne, havuçlar gözlerimize çok iyi gelir, değil mi?" dedi. Gül, kızının bu bilgisini duyunca çok mutlu oldu ve havuçları çantaya yerleştirdi. Hemen yan tezgahta kıpkırmızı sulu domatesler vardı. Gül, "Bak Aydilge, bunlar çok taze görünüyor," dedi. Birlikte domatesleri seçmeye başladılar. Aydilge, domateslerin ne kadar yuvarlak ve pürüzsüz olduğunu fark etti. Domatesleri nazikçe, ezmeden çantaya koymayı öğrendi. "Kırmızı domatesler bizi güçlü yapar," diye bağırdı neşeyle. "Sıra meyvelerde," dedi Gül. Meyve tezgahına geldiklerinde etrafa mis gibi kokular yayıldı. Aydilge sarı renkli meyvelere doğru koştu. "Anne, muzlar çok güzel kokuyor," dedi. Gül bir salkım muz seçti. Muzların hem tatlı hem de enerji verici olduğunu konuştular. Aydilge meyvelerin renklerini ve isimlerini saymayı çok sevmişti. Pazarcı Hasan amca onların geldiğini görünce gülümsedi. "Hoş geldiniz," dedi. Aydilge annesine yardım ederek seçtikleri meyveleri tartıya koydu. Tartının üzerindeki ibrenin nasıl hareket ettiğini merakla izledi. Gül, "Bak, meyveler ne kadar ağırsa ok o kadar çok ilerliyor," diye açıkladı. Bu Aydilge için küçük bir matematik dersi gibiydi. Hasan amca Aydilge'ye parlak kırmızı bir elma uzattı. "Bu da pazarın neşeli küçük yardımcısına benden hediye," dedi. Aydilge elmayı alırken kibarca, "Teşekkür ederim Hasan amca," dedi. Annesi Gül Aydilge'nin bu nazik davranışıyla gurur duydu. Sosyal olmanın ve paylaşmanın ne kadar güzel olduğunu bir kez daha anladılar. Alışverişleri bitmişti. Çantalar biraz ağırlaşmıştı. Aydilge, "Anne, ben de yardım etmek istiyorum," dedi. Gül, Aydilge'nin taşıyabileceği hafiflikteki küçük çantayı ona verdi. Aydilge, çantasını sıkıca kavradı. Yardım etmenin ve sorumluluk almanın kendini çok büyük ve becerikli hissettirdiğini fark etti.
Eve dönüş yolunda çiçekçi tezgahının önünden geçtiler. Gül, "Bugün çok güzel bir iş çıkardın Aydilge. Hadi evimiz için bir demet çiçek seçelim," dedi. Aydilge, renkli papatyaları seçti. Çiçeklerin kokusunu içine çekerken, doğanın ne kadar cömert olduğunu düşündü. Elindeki elması, çantası ve çiçekleriyle çok mutluydu. Eve geldiklerinde aldıkları her şeyi mutfak tezgahına dizdiler. Aydilge, aldıkları taze sebzelerle akşam çok lezzetli bir çorba yapacaklarını biliyordu. "Pazara gitmek hem çok eğlenceli, hem de çok öğreticiymiş anneciğim," dedi. Gül, kızına sarıldı. Sağlıklı besinlerle dolu renkli bir gün, en tatlı şekilde sona ermişti.